Merhaba sevgili dostlar, ben Sibel Tahtakıran, profesyonel astrolog, regresyon danışmanı ve bu kanalın ev sahibi olarak yeniden sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Gökyüzü sürekli zaten bizlerle konuşuyor. Ben de böyle her hafta burada nacizane sizlerle birlikte o mesajları çözümleyip hayatlarımıza aslında nasıl entegre edeceğimizle ilgili aktarım yapmaya çalışıyorum. Eğer siz de şayet gökyüzünün benim rehberliğime güvenerek farkındalıkla yaşamak ve kendi yolculuğunuzda daha bilinçli böyle adımlar atmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorum benim için aslında bu çok zor ama algoritma bu şekilde çalışıyor. Şimdi bugünkü videomda 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek dolunayın etkilerini detaylı bir şekilde ele alacağım. Bu dolunay sizi hem böyle sosyal çevrenizde olan bağlarınızı hem de gelecek hedeflerinizi böyle gözden geçirmeye çağırıyor olacak zaten. İlk evvela önemli etkileri var tabii ki bu dolunayın üzerimizde. Şöyle bir genel etkilerden bahsedeceğim ama gerçekten çok önemli veriler ve bilgiler alacaksınız. Çünkü bu genel etkiler dediğim şeyler hakikaten hayatınıza yön verecek şeyler. Şimdi gelin bu güçlü dolunayın sizin için neler getireceğine birlikte bir bakalım. Şimdi bu dolunay gerçekten oldukça güçlü enerjilerle dolu. Dolunaydan sadece aslında birkaç gün sonra Satürn retroya başlayacak. Yani gökyüzünde özellikle bir Satürn etkisi çok belirgin ve hakim olacak. Şimdi Satürn şu anda zaten Koç burcunda bildiğiniz gibi ve bu dolunay öncü toprak burcu olan Oğlak'ta gerçekleşiyor. Zaten Oğlak böyle Zodyak burcunun 10. burcudur ve yöneticisi de Satürn'dür. Şimdi bu dolunay hayatımızda böyle daha fazla sorumluluk alma ve içsel duygusal ihtiyaçlarımızı aslında onurlandırma arasında bir denge kurmamız gerektiğini bizlere gösterecek. Dolunayın gerçekleştiği ev hayatımızda aslında aksiyonun nerede olacağını gösterecek. Dolunaylar genellikle böyle bir şeylerin doruk noktasına aslında ulaştığını, tamamlandığını ve netleştiğini gösterir ki özellikle yaklaşık bu 6 ay önce Oğlak Burcu'ndaki yeni ay sırasında başlattığımız niyetlerin işte şimdi sonuçlarını göreceğiz. Bu bir başarı da olabilir. Düzenleme gerektiren bir şeyin aslında fark edilmesi de olabilir. Bu dolunay 10 Temmuz 2025'te evet gerçekleşiyor ve özellikle de disiplin, hedefler, kariyer, uzun vadeli planlarla ilgili olacak tabii ki. Mars'ın zaten Başak Burcu'ndaki konumu dolunayla ilgili güzel bir açı kuruyor. Bu da bize pratik, odaklanmış ve organize bir enerji veriyor. Hedeflerimiz böyle iş disiplinli, planlı adımlar atmak hedefler için çok mümkün. Ancak aynı zamanda Şiron'la da Koç burcundan bir kare açı var tabii ki. Bu da bizi böyle harekete geçirirken aynı zamanda yaralarımızla da yüzleştirmeyi, savunmasız olduğumuz alanlarda da aslında şifa aramayı gösteren bir dolunay.
Toplumsal ölçekte bu dolunay yönetim, otorite, devlet yapıları, şirketler gibi aslında büyük sistemlerde dikkat çekici gelişmelerin işaretçisi olabilir tabii ki. Satürn birkaç gün sonra geri gitmeye başlayacak olması, yön ve yapıların tekrar bir gözden geçirilmesi gündeminize gelebilir. Satürn Koç'ta zaten geri giderken liderlik, savaş, askeri bir yapı, bireysel vizyonla ilgili önemli hayatımıza sorgulamalar olabilir. Özellikle de kariyer ve yaşam amacı konularında ciddi dönüşümler tetiklenecektir. Şimdi Satürn ve Neptün birlikte geri hareket edeceği için sezgiyle disiplinin birleşmesi, vizyonla böyle gerçeklik arasında denge kurulması gerekecek bir zamandayız arkadaşlar. Ancak bu aynı zamanda biraz tabii ki kafa karışıklığı Neptün'den dolayı belirsizlikler de hayatımızda yaratabilir. Mars Güney Ay düğümü Temmuz ayında birleşimi iş piyasasında biraz küçülmelere işaret ediyor. Mars ve Güney Ay düğümü birleşimi belki işten çıkarmalar, verimlilik baskıları ve sistemsel düzenlemelerdeki değişimleri tetikleyebilir ki özellikle üretim, otomotiv sektörü, metal endüstri ve organizasyonel böyle yapılar etki altında olabilir. Bu dolunayın tabii ki arka planı 30 Aralık 2024'te gerçekleşen aslında Oğlak Yeni Ayı'na dayanıyor. O gün 9 Oğlak'ta gerçekleşen yeni ay, yeni yıl öncesinde sorumluluklar, liderlikler ve yapılandırma temalarını zaten başlattı. Mars-Plüton karşıtlığı nedeniyle o dönemde biraz tansiyon zaten çok yüksekti. Ancak yeni ayın Satürn'e olan sekstil açısı, yani güzel açısı yapıcıydı. Şimdi o dönemde başlattığımız niyetlerin artık böyle nasıl geliştiğine bakarak bu dolunayın sizin için ne ifade ettiğini çok rahat anlayabilirsiniz. Dolunayın Mars ve Güney Ay düğümüyle yaptığı açılar, evet, bazı askeri operasyonların dağılması ya da bozulması gibi temaları gündeme getirebilir ve bu dereceler aynı zamanda Amerika'da bazı geçmiş saldırılarla, ki özellikle de 11 Eylül'den bahsediyorum, 11 Eylül haritasıyla da ilişkili olduğu için bu dolunay iç güvenlik, terör tehditleriyle de ilgili önemli bir uyanışı tetikleyeceğini düşünüyorum. Biliyorum bu insanların çok duymaktan hoşlanmadığı bir şey olabilir ama eğer ben de böyle bir şey önceden bu göstergeyi görüyorsam bunu da tabii ki sizlerle paylaşmam gerektiğine inanıyorum. Şiron'la olan kare açıya gelirsek bu açı yaklaşık 8 dereceye kadar uzak. Yani 8 derece, 8 orb benim için önemli. Çünkü ben birazcık böyle sıfırcı bir astroloğum. Daha böyle açıların derecelerini daha dar tutuyorum.
Özellikle liderler, otorite figürleri veya yöneticilerin aldığı kararlar bireyleri ya iyileştirebilir ya da yaralayabilir. Birçok kişi aslında bu dolunayda bu iş artık bana uymuyor mu? Veya kendi işimi mi kurmalıyım? Yoksa böyle bir yol ayrımına mı geldim gibi sorulara gündeme getirecek. Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu, öfkeyi bastırmak, enerjiyi yanlış yönlendirmek ya da kendimizi böyle fazla yıpratmak gibi eğilimlerin bazı düşünceden kaynaklanan hastalıklara da neden olabileceğini gösteriyor. Yine aşırı çalışmak, kendine karşı aşırı eleştirel olmak, zarar verici alışkanlıkları aslında bırakamamak gibi temalarda bu dolunayın bir parçası maalesef. Yani burada aslında bireysel düzeyde kişisel sorumluluk vurgusu gerçekten çok önemli. Bu sadece böyle dünyayı kimin yönettiğiyle ilgili değil. Siz kendi hayatınızın hangi kısmında sorumluluk alıyorsunuz? Mars'ın Satürn ve Neptün'e yaptığı bu bağlantılar bu yıl bu konuyu sıkça zaten gündemimize getirecek. Mars sadece tabii ki Ay'a değil, Güneş'e ve Jüpiter'e de destekleyici açılar yapıyor aslında. İşte bu açılar bu dolunayın enerjisini çok destekliyor arkadaşlar. Duygusal hedeflere ulaşmak için pratik adımlar zamanı. Çünkü Mars yücelim yöneticisidir aynı zamanda Oğlak Burcu'nun. Bu dolunay 18 derece Oğlak'ta gerçekleşiyor. Bu derece Başak enerjisiyle ilişkilendirilir. Yani detaylara dikkat, mükemmelliyetçilik, analiz, hizmet temaları çok baskın olacak. Hedefleri gözden geçirmek, iş düzeninizi böyle sadeleştirmek, zaman yönetiminizi iyileştirmek için uygun bir zaman zaten. Ancak Başak'ın tabii ki gölge tarafı olan aşırı böyle eleştirel tavırda tetiklenebilir. Oğlak 18 derecesi aslında liderlere, ebeveyn figürlerine ve ya da yöneticilere karşı eleştiriyi de arttırabilir. Aynı zamanda kişinin kendisine karşı da çok sert olmasına neden olabilir. Dolunay'ın bugünkü mesajı aslında yeni bir sorumluluk veya gönüllü bir görev istenmeden önce kendinize doğru bir takım sorular sormanız. Kapasitenizi aşan işlere lütfen kalkışmayın. Gerçekçi hedefler belirleyin. Bu sembol bize her ne kadar küçük görünse de aslında büyük sorumlulukları taşıyabilecek cesaretin içimizde olduğunu hatırlatıyor. Fakat bu sorumlulukların ne kadarının gerçek bize ait olduğunu da tabii ki sorgulamak gerekiyor. Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu ile beraber bu sembol ise bize düşünüldüğünde bazılarımız daha fazla hizmet etmek, daha fazla faydalı olmak, daha anlamlı bir işte çalışmak gibi bir iç dürtü hissedebilir içlerinde. Ama aynı zamanda da fazla mı çalışıyorum, haddimden fazla yük mü alıyorum sorusu da böyle içimizde belirecek zaten. Bu dolunayda ritüel yapmak eğer istiyorsanız gelelim bu konuya.
Toprak elementiyle çalışmak oldukça faydalı ve şahane olur. Oğlak çünkü bir toprak burcu ve bu element istikrar, hedef, disiplin ve somut başarılarla aslında ilgilidir. Doğada vakit geçirmek, okey, çok güzel, bitkilerle ilgilenmek, toprakla temas etmek, yoga, meditasyon, çiçek ekmek bu zamanlar için çok güzel. Yine kristallerle çalışmak, taşlarla çalışmak, şifalı bitkilerle banyo ve tütsü çalışmaları yapmak. Yine ayrıca ateş elementi de olabilir. Çünkü Mars ve Güney Ay düğümü etkileriyle biraz arınma, bırakma ve dönüşüm enerjisi gerçekten çok aktif. Bu nedenle yazıp yakma ritüelleri, hatta böyle mumlar yakarak niyet çalışmaları, tütsüyle alan temizliği yapılabilir. Uçucu yağ olarak tütsü önerilerime gelince günlük uçucu yağı veya günlük tütsüsü disiplin ve meditasyon için gerçekten çok uygundur. Yine paçuli topraklanma, kalıcılık ve maddi hedefler için etkili. Kristal önerilerimde ise bu dolunay için lal taşı, çünkü bu tutku, bağlılık ve mesleki hedefler için destekleyici bir taş. Onyx taşı güç, direnç ve duygusal ve denge sağlar size ve dumanlı kuvars da dağınık enerjileri tabii ki toparlar ve odaklanmanızı sağlar. Bir de siyah turmalini de önerebilirim. Bu da negatif enerjilerden korur. Böyle sınır koymanızı destekler. Kariyer hedefleri için de bir niyet çalışması için bunları masada veya yanınızda başarılarınız için, şükran çalışmalarınız için bulunabilir diyorum. Yine dağlık yerlerde veya kaya oluşumlarının olduğu ortamlarda, dış mekanlardan bahsediyorum. Buralarda meditasyon yapabilirsiniz. Tabii çok böyle yalnız, çok ucube veya çok böyle dip yerlerde değil. Yine böyle bir dağa çıkabilirsiniz, bir taşın üzerine çıkabilirsiniz ve niyetlerinizi burada belirleyerek gökyüzüne doğru veya dualarla da tabii ki destekleyerek, bunu esma çalışmalarını da destekleyerek bunu niyetlerinizi sunabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Şimdi hemen burçlara geçiyoruz. Sevgili Yay burcu, 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan bu dolunay sizin doğum haritanızın ikinci evinde meydana geliyor. Şimdi bu ev kişisel gelir, maddi kaynaklar, sahip olduklarınız, özgüveniniz, öz değer duygunuzla doğrudan ilgili tabii ki. Bu nedenle bu dolunay finansal durumunuzda önemli farkındalıklar ve dönüşümler hayatınıza getirecektir. Bu süreçte böyle bir ödeme alabilirsiniz bir defa. Bir projenin karşılığını görebilirsiniz. Ya da belki de böyle uzun süredir beklediğiniz bir gelir kapısının açıldığını çok net fark edebilirsiniz. Ancak bu aynı zamanda para yönetiminizi böyle yeniden bir gözden geçirmeniz gerektiğini de gösteriyor tabii ki. Gereksiz harcamalardan lütfen kaçının ve sahip olduğunuz böyle kaynakları böyle daha bilinçli kullanmak bu dolunay sürecinde ve daha sonrasında da oldukça önemli olacak.
Dolunayın etkisi tabii ki sadece parayla sınırlı değil sizin hayatınızda. Özdeğerinizle, neyi hak ettiğinizle ve hayatınızdaki değer kavramlarıyla da yakından ilgili. Kendinizi öyle yeterince değerli hissediyor musunuz bir defa? Kazancınızla gurur duyuyor musunuz? Yani kazancınız sizi tatmin ediyor mu? İşte bu soruların cevapları ilişkinizden iş hayatınıza kadar birçok alanı etkileyecek sorular bunlar. Lütfen bunları sorun ve cevaplarını da yazın. Bu dolunay sizin haritanızda bir defa 8. evden geçen Güneş'le Jüpiter'le bir karşıtlık yapacak. Bu da başkalarıyla olan özellikle maddi bağlar, ortak kaynaklar, borçlar ya da aileden gelen belki desteklerle ilgili konuları gündeme taşıyor olacak. Özellikle eşiniz, partneriniz ya da ailenizle böyle para paylaşımı, miras, yatırım ya da ortak finansal sorumluluklar gibi konularda önemli gelişmeler gerçekten olabilir. Bu karşıtlık size benim olanla başkasına ait olan arasında nasıl bir denge kuruyorum sorusunu yöneltebilir. Ayrıca dolunay sırasında kariyer alanınız olan 10. evdeki Mars ve Güney Ay düğümüyle uyumlu bir açı da söz konusu. Bu da iş yaşamınızda bazı değişikliklerin tabii ki gündeme gelebileceğini gösteriyor. Belki bir projeyi tamamlıyorsunuz, belki daha bağımsız çalışabileceğiniz yeni bir yol açılıyor. Şimdi kimi yaylar için bu süreç kariyerde geri bir çekilme, esnek çalışma düzenine bir geçiş ya da kendi işini kurma planlarının aslında olgunlaşması anlamına gelebilir tabii ki. Dolunayın yöneticisi Satürn sizin haritanızın 5. evinde şu an retroya hazırlanıyor. Bu da hem özdeğer hem de maddi harcamalar konusunda sizi daha bilinçli ve daha temkinli olmaya da tabii ki davet ediyor olacak sevgili yaylar. Özellikle çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili masraflar olabilir, hobilerinizle ilgili masraflar olabilir, tatil planları olabilir, yatırım kararları ya da böyle yaratıcı projelerle ilgili harcamalar bu dönemde çok ön planda. Yine kendinizi ifade ederken, yaratıcı işler yaparken bu bana ne kadar değer katıyor sorusunu lütfen zihninizin merkezine yerleştirin ve kendinize sorun. Öte yandan burcunuzun yönetici gezegeni Jüpiter bu dolunay sırasında Güneş'le birlikte 8. evinizde zaten ilerliyor olacak. Bu dolunayla da bir karşıtlık açı yapıyor. Bu yerleşim size aslında şu mesajı veriyor. Bırakmak, kontrolü özellikle elden bırakmak, başkalarının desteğini kabul etmek ya da büyümenin bir parçası olduğunu anlamak. İşte bu nedenle sadece kendi çabalarınızda değil, gelen destek ve kaynaklara da lütfen açık olun. Bazen büyümek için ortalığa böyle duygusal derinliğe ya da maddi işbirliğine ihtiyaç duyulabilir. Ayrıca yine Venüs'ün 7. evinizdeki Uranüs'le bir kavuşumda olması ilişkiler arenasında aslında ani gelişmeleri, sürpriz kararları, yeni bağlantıları da gündeme taşıyacaktır. Belki bir ilişki içinde böyle para paylaşımı konusunda konuşulacak. Belki de ortak gelirlerle ilgili yeni bir düzen kurulacak hayatınızda.
Yani kısacası ilişkilerde özgürlük ihtiyacı artarken aslında beraber yürütülen finansal konular dikkat gerektiren bir süreç olacak. Genel olarak aslında bu dolunay hem maddi hem manevi olarak neye değer veriyorum sorusunu size böyle samimi şekilde cevaplamanızı sağlayacak. Yine gelir gider dengeniz, öz saygınız ve geleceğe dair maddi planlarınız bu süreçte gerçekten netleşiyor. Risk almadan önce iyi plan yapın lütfen sevgili yaylar. Tekrar bir başka video.